yüz bin T L ile nasıl yatırım yapılır? Nasıl yatırım yapmalıyız? Emlak mı almalıyız? İşte gayrimenkul, arsa, altın mı? Hisse senedi mi? Bono mu? Tahvil mi? Bütün bu soruların cevabını siz de merak ediyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Finansal Gücünüz kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Her zaman söylediğim gibi kanalıma öğrenmek için gelin, finansal özgürlük için kalın. Bu videoda yüz bin T L ile nasıl yatırım yapılacağını, hangi alanlara bölebileceğimizi, neden bu alanlara bölmenin mantıklı olduğunu detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Aynı zamanda bir yatırımcının hayatının başından sonuna kadar ne gibi evrelerden geçtiğini örneklerle gene sizlerle paylaşacağım. Videonun sonlarına doğru da kendi portföyümü, nelere yatırım yaptığımı, nasıl portföyümün çeşitlendiğini gene sizlere açık açık şeffaf bir şekilde göstereceğim. Siz de bunları merak ediyorsanız zaman kaybetmeden gelin videomuza geçelim. Videoyu hala beğenmediyseniz videonun altındaki beğen tuşuna basın ki YouTube algoritmaları beni sevsin ve videomu daha çok arkadaşımıza göstersin. Daha fazla destek vermek isterseniz kanalıma şuradaki abone ol butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca her videomu ilk izleyenlerden olmak isterseniz şuradan da çan işaretine tıklayabilirsiniz. Böylece YouTube ben her hafta video yüklediğimde size özel bildirim gönderir. İlk başta YouTube'a şunu yazdım. yüz bin T L ile yatırım nasıl yapılır diye yazdım ve çıkan video içerikleri çok beni tatmin etmedi. Çünkü biraz daha ekstrem şeyler. İşte yüz bin lirayı nasıl üç nokta iki milyon lira yapabiliriz? Yani otuz iki katına çıkarabiliriz. Ya da bir milyon lira ile nasıl aylık yüz bin T L kazanç sağlayabiliriz gibi gibi videolar vardı. Ondan ben biraz daha ayaklarımızı yere bastığı daha fundamental, yani daha ana şeyleri sizlerle paylaşıp bunun böyle bu kadar kolay bir şekilde olmayacağını, nasıl disiplinli bir şekilde yatırım yaparak nelere ulaşabileceğimizi ve ne gibi tuzaklar bizi bekliyor, bunları da sizlere paylaşacağım. Şimdi e, Dunning-Kruger Effect diye bir e, grafik var arkadaşlar. Bu oldukça ünlü. Sol tarafta e, confidence, yani ne diyor? Kendinize güven ekseniniz. Bu y axis'i, x axis'i de bilgi seviyenizi gösteriyor işte. En başta know nothing diyor, yani hiçbir şey bilmiyorsunuz. Daha sonra guru'ya geldiğinde de her şeyi biliyorsunuz. Şimdi ilk başta hiçbir şey bilmeden arkadaşlar <laughs> nasıl başlıyoruz? E, confidence'ımız, yani kendimize güvenimiz tavan, ondan inanılmaz bir hata silsilesi yapıyoruz. Buna da diyor ki Peak of Mount Stupid, yani e, ahmaklık, aptallığın zirvesi diyor. Buradan bu yatırım hatalarını yapıyoruz, düşüyoruz. Valley of Despair, yani umutsuzluk vadisine düşüyoruz. Daha sonra yavaş yavaş aydınlanma eğrisine geliyoruz. Slope of Enlightenment ve daha sonra da e, Plateau of Sustainability, yani e, bir platoya varıyoruz. Bu plato ne? Artık e, sürekli bir şekilde, sürdürülebilir bir şekilde yatırım yapıp e, mantıklı, bilgili bir şekilde bu yatırımlarımızı devam ettirebiliyoruz. Bu döngü arkadaşlar aşağı yukarı yüzde doksan dokuz yatırımcının başına gelen bir şey. Benim de başıma geldi. Büyük olsa sizlerin birçoğunun da başına gelmiştir. Önemli olan bu döngüye mümkün olabildiği kadar erken başlayıp ve aynı zamanda küçük parayla başlamak ki yaptığımız hatalar bize çok pahalıya mal olmasın. Yani ben on beş yaşında bin lirayla yaptığım hatayla kırk yaşında bir milyon lirayla yaptığım hatanın bana olacak etkisi aynı değil. O nedenle mümkün olduğunca bu ahmaklık dağı, işte aptallık dağı dediğimiz yere bir an önce erken yaşta gelip onu yaşayıp tecrübe edinip ilerlememiz lazım. Ve mümkün olduğunca az para kaybederek ve erken bir şekilde bu sürdürülebilir platoya, yatırım şeyine ulaşmamız lazım ki en sağdaki arkadaşta gördüğünüz gibi beşinci figürde arkadaşlar gayet düzgün bir şekilde bu yatırım serüvenine ilerlememiz lazım. Neden yatırım yapmak istiyoruz? Çünkü kendi özgürlüğümüzü, finansal özgürlüğümüzü elde etmek istiyoruz ki arkadaşlar sevdiğimiz işte çalışalım, çalışacaksak da sevdiğimiz sürelerde çalışalım. Kendimizi sabah altı işte akşam sekiz heba etmeyelim trafikte, sevmediğimiz şeylerde hayatımızı tüketmeyelim. Bu mantık aslında biraz daha bu arkadaşlar. Şimdi insanlar ilk başta nasıl başlıyor ilk bu e, ahmak şeyine karşı? İşte eşten dosttan duyduğunuz hisse tavsiyesi olabiliyor ya da bir TikToker'dan, YouTuber'dan duyduğunuz işte coin önerisi olabiliyor. Bunları diyorsunuz ki arkadaşınız diyor ki size ya buna gir mutlaka artacak ya da işte e, internette gördüğünüz biri diyor ki bunu al mutlaka artacak. E şimdi burada sağdan soldan duyduğunuz şeyler genelde bizim e, batışımızı sağlıyor ve herkesin bir kere bir iki kere bunu yaşaması lazım ki ileride büyük paralarla bu tuzağa düşmeyin. Yani arkadaşınızın söylediği hisseyi ya da işte birinin söylediği e, kriptoyu alın. Erken aşamada bin liranıza iki bin liranıza batacaksa o batsın. Gidip ileride e, elde ettiğiniz servetten bir milyon, iki milyon, on milyon neyse buralara girip batırmayın. O zaman e, çıkaramazsınız bu hem psikolojik hem maddi e, zarar arkadaşlar. Bunu yaşıyorsunuz, böyle tecrübeli batıyorsunuz. Ahmaklık dağından ne yapıyorsunuz? E, umutsuzluk vadisine düşüyorsunuz. Umutsuzluk vadisine düşüyorsunuz. O zaman diyorsunuz ki bir daha ben bir çaba sarf edeyim. Ne yapayım? Bu sefer borsaya gireyim ama işte sağlam kağıtlar alayım, sağlam hisse senetlerini alayım. Giriyorsunuz, hisse senetlerini alıyorsunuz. Bir anda kriz çıkıyor. yüzde otuz düşüyor. Covid oluyor işte ya da iki bin sekiz krizi oluyor. yüzde otuz, yüzde kırk düşüyor. Diyorsunuz ki ben bir daha asla girmeyeceğim. Satıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Siz satıyorsunuz, çıkıyorsunuz. altı ay sonra bakıyorsunuz tekrar yükselmeye başlamış. Diyorsunuz Allah kahretsin, sattım, para kaybettim. Şimdi girdiğim yerden de yükseğe çıkmış. E, nasıl oluyor bu iş? Bir daha girmek istemiyorum diyorsunuz. Şimdi burada kritik bir nokta bu. Eğer burada hiç girmezseniz o zaman hiç yatırım yapmazsınız. Yatırım yapmazsanız da paranız erir e, enflasyon karşısında. E, çünkü günümüzde enflasyon var. Paranız enflasyon karşısında yatırım yapmazsanız, en az enflasyon kadar getiri sağlayan bir şeyden para kazanmazsanız o zaman e, paranız erir. Yani enflasyon yüzde onsa siz de yüzde on getirisi alıyorsanız kendinizi enflasyona karşı koruyorsunuz. Yani alım gücünüzü koruyorsunuz. Ama paranızı enflasyondan az getiri sağlayan bir şeye koyarsanız ya da borçlu tutarsanız o zaman alım gücünüz düşüyor. Bunu da bilmek lazım. Bu arkadaşlar umutsuzluk vadisinde, yani işte gene lanet ettiniz, çıktınız. Eğer burada devam etmezseniz dediğim ilk anlattığım kısma geliyorsunuz. Ama burada hatalarımızdan ders çıkarıp geleceğe yönelik planlama yapmamız lazım. Bu planlama nedir arkadaşlar? Düzenli şekilde borsada güçlü şirketlere ya da endeks fonlarına, bonolara yatırım yapabilirsiniz, altına yatırım yapabilirsiniz. Yeter ki mantıklı bir şekilde sağlam şeylere yatırım yapın. Yani heyecan aramayın, işte ön satışlara girmeyin, kripto almayın, başka bir şey yapmayın demiyorum. Tabii ki benim üzerine vazife değil, ben finansal bir danışman değilim. Bu video anlattıklarım da finansal bir tavsiye değil ama küçük bir miktarla portföyünüzün yüzde biriyle, yüzde beşiyle, yüzde onuyla ne kadar risk iştahınız varsa Bunlara, bu heyecan verici şeylere de yatırım yapabilirsiniz. Ben zaten videonun sonuna doğru kendi portföyümü de sizlerle paylaşacağım. Böylece siz de benim nelere yatırım yaptığımı görebilirsiniz. Ama tabii ki bu kişisel finans dediğimiz şey arkadaşlar. Yani herkesin yaşına, hayattan beklentilerine, ne zaman emekli olmak istediğine, aile büyüklüğüne, işte yaşam stiline göre birçok şeye göre değişir. Yani tek bir doğru yok. Herkesin yatırım portföyü farklı olabilir. Şöyle bir şey var bir de arkadaşlar. Borsa ya da herhangi bir meta her zaman düşürecek bir neden ararlar ve düşürürler. İşte iki bin sekizde finansal kriz oldu, Covid krizi oldu. Mutlaka her zaman bir neden vardır. Şu an İsrail-Filistin savaşı var. Ondan önce Rusya-Ukrayna savaşı vardı. Yani dünyada para korkaktır ve mutlaka e, bunu düşürüp aşağıdan toplamayı, elinizdeki malları sattırıp düşükten oradan e, almayı bence dünya düzeni istiyor. Aynı zamanda şöyle de söylerler mesela işte e, Amerika'da başkanlık seçimi var. Aa, şu başkan gelirse borsa düşecek, şu gelirse çıkacak ya da bu gelirse gene düşecek. İşte sonra başka seçimler var falan filan, sürekli şey yaparlar. Ama arkadaşlar şöyle bir grafik var. Burada gördüğünüz gibi başkanların süresince e, S and P beş yüzün endeksinin yükselişini görüyorsunuz ve e, maviler Demokrat Partiler, işte kırmızılar da e, Cumhuriyetçi Partiler olarak düşünebilirsiniz. İşte e, burada gördüğünüz Clinton mavi, işte Bush e, kırmızı, Obama mavi, Trump kırmızı, bu şekilde ilerliyor. Şimdi buradan gördüğünüzde hani başkan kim olursa olsun, işte sağcı mı geldi, solcu mu geldi, hiçbir şey fark etmiyor. Borsa hep artıyor. Elinizdekileri, malı sizi korkutup hisseleri düşükten almaya çalışıyorlar. Burada satmayıp sonuna kadar beklemek gördüğünüz gibi artıyor. Bu ileride artar bu şekilde bilmiyoruz ama geçmiş dataya baktığımızda bu bin dokuz yüz yirmi altı Ocağı'ndan iki bin on dokuz aralığına kadar olan bir grafik. Yani gördüğünüz gibi sürekli artıyor ve bu şekilde artmaya devam edeceğini düşünüyorum ben. Çünkü dünyadaki düzen bu şekilde. Aynı zamanda gördüğünüz gibi krizlere de baktığımızda işte enerji krizi olmuş bin dokuz yüz seksenlerde sanırım. E, buradan yüzde yirmi düşmüş. Daha sonra seksen yedide gene bir borsa çakılmış. Daha sonra işte Körfez Savaşı olmuş, yüzde yirmi düşmüş. iki binlerin başında dotcom krizi oldu biliyorsunuz. Oradan bir yüzde yirmi düşmüş. İşte global finansal kriz oldu, oradan bir yüzde yirmi düşüyor. Covid'de işte yüzde yirmi otuz düşüyor. Gördüğünüz gibi sürekli artıyor ama her zaman düştüğü noktanın üstüne çıkıyor. Yani Covid öncesinin üstüne çıkıyor. Ne kadar Covid'de düşse de bizim üzerimize düşen düzenli alımlara devam edip bu düştüğünde ekstra alımlar yapmak arkadaşlar. Böylece ne yapıyoruz? Servetimize servet katabiliyoruz. Şimdi diyebilirsiniz tamam, çok güzel anladım ben mantığı. Peki biz yatırımlarımızı, portfolyomuzu nasıl sınıflandırmamız lazım? Nelere yatırım yapmamız lazım? Ana olarak baktığımızda işte dört beş çeşit arkadaşlar yatırım kalemi var. Bir tanesi hisseler, diğeri bonolar, tahviller. İşte buraya Eurobond giriyor. Üçüncüsü gayrimenkul, ev, arsa vesaire. Dördüncü paranızı e, cash'te tutabilirsiniz. Beşinci de işte değerli metaller, altınmış, gümüşmüş falan filan. Bir de son zamanda ne oldu? Altıncı olarak kripto varlıklar bunlara eklendi. Ama burada önemli olan sizin risk iştahınız. Şimdi Eurobond almanız garanti bir yatırım. Eurobond nedir diye arkadaşlar merak ediyorsunuz. Kanalda video var. Mutlaka oradan girip Eurobond nedir diye o videoyu izleyebilirsiniz. Ben de sağ üstte de koyuyorum. Oradan girip bakabilirsiniz. Eurobondlar garanti yatırımlardır. İşte bonolar, tahviller. Ana paranız eksilmez. Size faiz öder gibi kupon ödemeleri yapar.
Hisse senetlerine baktığınızda hisse senetleri size temettü öder, sağlamları. İşte biraz daha risklileri e, teknoloji hisseleri gibi, Tesla gibi, işte e, nedir onun adı, Google gibi bu şirketlerin yukarı gitme potansiyeli fazladır ama aşağı gitme potansiyeli de mevcuttur. Hisseler biraz daha sıkıntılı. Gayrimenkuller bunlar arkadaşlar genelde dünyadaki zenginlerin çoğu gayrimenkul üzerinden zengin olmuş insanlar. Toprak, ev ve, ve benzeri gayrimenkullerden üzerinden zengin olmuş insanlar. Bu da garanti bir yatırım olarak düşünülebilir. Kriptolar riskli, altın, gümüş vesaire bunlar da gene sağlam yatırım olarak düşünebilir. Şimdi sizin buradaki önceliğiniz şu olması lazım. Yaşınız önemli, hayattan ne beklentiniz olduğu önemli, aile büyüklüğü önemli, ne kadar para harcadığınız önemli. Buna yönelik yatırımınızı yapabilirsiniz. Şimdi daha genç yaşlarda genelde insanlar hisselere yatırım yapıyor. Çünkü büyüme olasılığı daha fazla ve insanlar servet inşa etmeye çalışıyor. Serveti inşa ettikten sonra emekliliğe doğru biraz daha insanlar bono, tahvile kayıyor. Çünkü ben garanti tıkır tıkır kupon ödememi alayım, faizini alayım ama hisse senetleri gibi riskli şeylerde param çoğu durmasın. Ondan genelde yüzde yetmiş bono, işte tahvil, yüzde otuz da hisse senedi gibi ayarlayabiliyorlar. Kabataslak bu. Peki benim yatırımım nasıl diye sorarsanız gördüğünüz gibi mavi kısım hisse senedi. Yani yatırımın yarısına, neredeyse yarısına yakın hisse senedi. Turuncu olan Eurobond, yani devlet tahvili. Burada gri olarak gördüğünüz emeklilik fonları. Bunların da içinde gene hisse senetleri var. Sarı olan cash, yani nakit tuttuğum para. Açık mavi olan altın. Yeşil olan da kripto. Dediğim gibi bu benim kendi yatırım portföyüm. Herkesin kendi yatırım portföyü değişebilir. Siz de kendi yatırım portföyünüzü videonun açıklamasına koyun. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Nasıl düşünüyorsunuz siz de? Sizin yatırım portföyünüzde neler var? Oranları neler? Oradan ben de görüp size fikir belirtmek isterim. Hem de sizin yatırım dağılımınız, portföyünüz nasıl? Onu da görmek beni mutlu eder. Umuyorum bu videoyla finansal özgürlüğünüze bir adım daha yaklaşırsınız. Her zaman dediğim gibi kanala öğrenmek için gelin, finansal özgürlük için kalın. Hepinize sevgiler, saygılar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bir videonun daha sonuna geldik. Hala videoyu beğenip kanalıma abone olmadıysanız mutlaka videoyu beğenip kanalıma abone olun. Bu şekilde beni destekleyebilirsiniz. Ve böyle videolar hazırlamak için bana motivasyon olursunuz. İçeriği oluşturmak, düzenlemek ve video çekmek oldukça emek isteyen bir iş. Onun karşılığında sizden tek istediğim beni bu şekilde desteklemeniz. Kanalımdaki videoları takipte kalın. Finansal özgürlüğünüze bir adım daha yaklaşın. Sonraki videoda görüşmek üzere.